Hiç düşündünüz mü? Yemek yiyen YouTuber'ların sağlığı bu işten nasıl etkileniyor? YouTube'da her gün karşımıza çıkan yemek videoları çoğu zaman bizi eğlendiriyor, bazen de yeni yerler keşfetmemizi sağlıyor. Ancak gün içinde onlarca tabak yemek yiyen bu YouTuber'ların sağlığı acaba nasıl etkileniyor? Öncelikle şunu bilmeliyiz. İnsan vücudu gereğinden fazla kalori ve yağ alımına uzun vadede dayanamaz. Birçok food vlogger gün içinde farklı mekanlarda çekim yaptığı için her seferinde farklı yemekler tatmak zorunda kalıyor. Bu, çoğu zaman günlük kalori alımını iki katına, hatta üç katına çıkarıyor. Peki bu neye sebep oluyor? Bir kilo artışı ve obezite riski. Gereğinden fazla kalori alındığında vücut bu kalorileri depolamaya başlar. Özellikle fast food, kızartmalar ve yüksek karbonhidratlı yiyecekler sık tüketildiğinde yağlanma kaçınılmaz hale gelir. Düzenli çekim yapan yemek YouTuber'larının bir kısmı bir süre sonra kilo almaya başladıklarını kendileri de dile getiriyor. 2. Sindirim sistemi problemleri. Aşırı yemek yeme mideyi genişletir, reflü ve hazımsızlık sorunlarını artırır. Sindirim sistemi sürekli çalışmak zorunda kalır, bu da midede şişkinlik, gaz ve bağırsak problemlerine yol açabilir. 3. Kan şekeri ve insülin direnci. Tatlı videoları veya karbonhidrat ağırlıklı videolar çeken YouTuber'larda kan şekeri ani yükselip düşebilir. Bu da yorgunluk, halsizlik, uzun vadede ise insülin direnci ve tip 2 diyabet riskini artırabilir. 4. Kolesterol ve kalp sağlığı. Kızartma ve et ağırlıklı beslenme, LDL, kötü kolesterolü artırabilir. Uzun vadede bu durum damar tıkanıklıklarına ve kalp hastalıklarına zemin hazırlayabilir. 5. Psikolojik etkiler. Sürekli yemek yemek, sosyal medyada beğeni almak için yemek üzerine odaklanmak, yeme bozukluklarına yol açabilir. Kişi aç olmadığı halde yemek zorunda kalabilir ve bunun sonucunda suçluluk duygusu veya stres ortaya çıkabilir. YouTuber'lar bu sorunu nasıl dengeliyor? Bazı yemek YouTuber'ları videolarında tüm yemeği yiyor gibi görünse de aslında tadımlık miktarlarda tüketiyorlar. Çekim sonrası kalan yemekler ekibe dağıtılıyor veya paketleniyor. Ayrıca bazıları spor yaparak veya kalori dengesini diğer öğünlerde azaltarak denge kurmaya çalışıyor. Ancak her ne olursa olsun bu tarz bir içerik üretmek bedensel ve zihinsel olarak sürdürülebilir değil. Vücudu sürekli yüksek kaloriye maruz bırakmak uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Sonuç, evet, yemek videoları izlemek eğlenceli ve iştah açıcı olabilir. Ancak bu videoların arkasında gizli bir sağlık riski de bulunuyor. Eğer bir gün yemek üzerine içerik üretmeyi düşünürsen, sağlığını korumak için kalori dengesine dikkat etmeli, düzenli egzersiz yapmalı ve gerekirse bir diyetisyenden destek almalısın. Çünkü hayatta en önemli şey sağlığın, YouTube algoritması değil. Daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.